Arkadaşlar herkese yeni videodan selam. Bu videomuzda sizlerle yine bir ünvan ve en kolay nasıl seviye atlarız onu göstereceğim arkadaşlar. Videomuzu like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Desteklerinize aşırı ihtiyacım var. Artık cuma ve pazar olarak buradayız. Ee, bildirimi açın. Şu aşağıdaki zili açın işte abone olduktan sonra. Bomba içerikler sizi bekliyor. Bir de içerik önerilerinizi aşağı yazarsanız hangi videolardan çekelim, hangi tarz video çekelim aşağıdan bir önerirseniz arkadaşlar çok çok mutlu olurum. Arkadaşlar öncelikle size sizde envanterinizde iki x puan kartı vardır yüksek ihtimal. Öncelikle onu açacaksınız. Bende olmadığı için mesela bunu iki x puan kartı diyelim. iki x puan kartı nasıl bir şey? Hemen onu da göstereyim ben size arkadaşlar. Hemen şuradan girelim diğer kısmına. Arkadaşlar iki x puan kartımız şu şekilde. X iki kat T P diyor. X iki T P kartı bir saatlik. Sizde yüksek ihtimal vardır çünkü sürekli sürekli etkinliklerden veriyor. Ben bir videoyu çekmiştim, ilk videomuzu hatta yayınladım ama sonra videoma baktığımda sesi kaydetmemişti. Bundan dolayı videoyu kaldırmak zorunda kaldım arkadaşlar. Videoyu sonra tekrar yükledim ama maalesef ki olmadı. Tekrar yine ses hatasına takıldı. Ama bu sefer e, tekrardan çekiyoruz. iki x puan kartınızı buradan aktifleştirdikten sonra mod kısmına tıklayıp buradan eğlence modunu seçiyorsunuz. İstediğiniz şekilde, ama eğlence modunu seçmeniz önemli arkadaşlar. Hemen başlatıyorum maçımı. Çünkü neden eğlence modu? Arkadaşlar bu maç, bu eğlence modu en çok T P. T P puanı veren yer arkadaşlar. Onun için burayı seçiyorum. Bir zaten çok T P puanı veriyor. Bir de şeyden verdiği için, zaten iki x puan kartından verdiği için çok güzel puan alıyorsunuz arkadaşlar bir oyunda. Mesela bir klasikte aldığınız puanı, yani otuz dakika klasik sürse onunla aldığınız puanı bunda beş dakikada alabiliyorsunuz. Öyle düşünün arkadaşlar. Hemen oyunumuz başlasın. Arkadaşlar hayatta kalmanız önemli. Burada en önemli olan şey hayatta kalmanız kesinlikle tabii. Çünkü ne kadar çok hayatta kalırsanız size o kadar çok puan verecektir. Sakin bir yere atlayın. Tabii yine siz bilirsiniz. Rush da oynayabilirsiniz ama ben sakin bir yere atlayıp başlamak istiyorum. Zaten pompalıları vermiş. Arkadaşlar bu arada e, kolsuzluğum tutabilir. Çünkü şu anda elimle mikrofonu kapatmamaya çalışıyorum. E, umarım daha iyi yerlere geleceğiz sizin sayenizde arkadaşlar. Yani elimle telefonu tam tutamadığım için iyi oynayamıyorum arkadaşlar. Hani desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Abone olup orada yandaki zili açmayı bir unutmayın arkadaşlar. Tekrar söylüyorum, o video önerilerinizi hep bekliyorum arkadaşlar. Önerileriniz benim için çok çok önemli arkadaşlar. Lütfen aşağıda bütün önerilerinizi belirtin. Ben hepsini dikkate alacağım arkadaşlar. O önüme indi, önüme indi. Silah yok mu? Hadi be. Silah yok. Şimdi bu adam bizi öldürürse video biter.
Ölürsem video biter. Abi silah vereceğim mi artık? Ha zahmet oldu ama hani. Teşekkür ederim. Buraya girdi. Şimdi ona iki tane S on iki K vermiştir. Bana daha silah vermedi. Verdi de pompalı yani. Ha doğru, pompalı modu zaten. Aa, ses var. Ses var, yaklaşıyor buraya. Abi şu an videoda olduğum için sesi kasamıyorum arkadaşlar. Ses kasmama izin vermiyor. Ses kasmak istesem video kaydını almayacak. Bunun için bu şekilde sıkıntılarım var. Hadi gel artık bebeğim. Sana şuradan bir tane pompalı vurayım. O da bekliyor lan. Silah buldum acaba ya. Bassam mı bunu? Neyse. Sabırlı oynayalım arkadaşlar. Önemli olan sabırlı oynamak. Hadi be, yazık ya. Kardeşim üzgünüm. Bana da vermedi silah. Aa, bir tane daha aldım. Oo kardeşim. Orakla da gelmezsin ya. Harbiden orakla da dalmazsın hani. Arkadaşlar iki tane leşimiz oldu, tertemiz. Bu arada elim mikrofona değdiği için cızırtılar gelebilir arkadaşlar. En kısa zamanda bir tane mikrofon alacağım arkadaşlar. Bunun için hepinizden tek tek özür diliyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Şu şekilde biraz lootlanalım. Zaten on kişi kaldı. Güzel T P vereceğine ben eminim şu anda. Bir S on iki K bulsaydık işin rengi değişebilirdi ama. Arkadaşlar bu savaş modu aslında çok eğlenceli bir mod. Süre, zaten hep aynı pompalıları vermiyor. Otomatik veriyor, tabanca veriyor, tava falan veriyor. Gerçekten eğlenceli bir mod aslında. Şu an pompalı verdi ve iki leşimiz var. Orada iki tane silahsız arkadaşa pompaladık. Aha burada adam var. Kardeşim sende de mi silah yok be? Oha! Beni öldürürse bu arada harbiden yazık ya. Arkadaşlar M S'ini gördünüz mü? Ha bu arada arkadaşlar kör olan arkadaşlar için özür diliyorum. Ama harbiden adamın M S'i çok yüksekti ya. Lan bir anda kaybolması yok mu? Korktum ya. Her neyse. Burada duracağım. Tepeden oynayacağım. Ay ödüm koptu ya. Vallahi koptu ödüm ya. Neydi o ya? Mermi de alalım biraz.
O güzel güzel. Pochinki'den çıkacaklar şimdi. Ben şuranın çatısına bir çıkayım. Arkadaşlar bu arada videoyu beğenmeyi unutmayın. on altıncı kez falan söyledim zaten bunu ben. Gördüm seni. Abi son iki K lazım ya. Gel gel. Gel pompalayacağım gel. Gel gel. O D B S'i var. Abi tek yeriz. Aa, yapacak bir şey yok. Kısmet değilmiş. Arkadaşlar gördüğünüz gibi T P şu an yüz elli beş. Yoldaş T P'si elli üç. Karakter T P'si orada Çince yazıyor ama on dokuz. Toplamda iki yüz yirmi falan yapıyor. Siz bunu iki ile çarpın. dört yüz kırk puan yapıyor arkadaşlar. iki kat puanı aktif ettik yani envanterden. Çok güzel puan yapıyor. üç tane de leşimiz vardı. Kötü öldük. Son iki K'sı varmış. Evet arkadaşlar, şimdi hemen kaydıralım. Bakalım. Evet, gördüğünüz gibi oyuncu seviyesi bu şekilde buradan artıyor arkadaşlar. Bu şekilde bu hızlı maçı oynayarak çok güzel para para da kasabilirsiniz arkadaşlar. Bakın ben parayı aktif ettim. Siz burada T P aktif ettiğiniz için iki kat T P verecek. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım yararlı olmuştur. Hani en hızlı level kasabileceğiniz, arkadaşınız sizden önde mi? Veya biriyle mi yarışa girdiniz? En kolay bu şekilde kasarsınız arkadaşlar. İki kat puan aktif edip eğlence modu oynarsınız arkadaşlar. Hem kısa maçlar sürüyor hem eğlenceli maçlar sürüyor. Hem de iki kat puan kazanarak seviyenizi yükseltiyorsunuz arkadaşlar. Umarım videom yararlı olmuştur. Aşağıya video önerilerinizi belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Cuma ve pazar günleri buradayız bu saatten sonra arkadaşlar. Hepiniz benim için çok çok değerlisiniz. Beni buralarda like gördüğünüz için hepinize tekrardan çok teşekkür ederim. Like atıp abone ol- olmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.